Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Epoksi yapacağız arkadaşlar. Şöyle bunun altındakini yaptım. Şimdi üstündekini yapacağım. Ama önce şurada bir çamaşırlığım var. Onu kaldırayım. Çünkü siyah olacağı için tozlanmaması gerekiyor. Bir taraftan da çayımı yudumluyorum. Önce alacağım. Çünkü malum siyah olduğu için hemen tozlanıyor. Şu cam beziyle alsak alalım.
Az önce sanki yayında 20 kişi mi vardı? Buna gümüş sim de ekleyeceğiz. Şimdi şunu şöyle kaldıralım. Şimdi arkadaşlar şöyle eldivenlerimi takayım. Ne olmuş bu böyle? Evet. Şimdi bardağımızı koyduk. Şundan şöyle 50 yapalım. 48, 52, tamam. 2 gram da bardağın kendi ağırlığı. 1'e 2 yapacağız. Yani 50 yaptıysam 100 ekleyeceğim. 152 olacak. 152. Çok gitti. Eyvah, eyvah. Onun için ne yapacağız? Zeki Bey teşekkür ederim. Merhaba, hoş geldiniz. Şöyle. Evet, yeterli. Tamam. Şimdi bunları karıştıracağım. Bu arada sohbet edebiliriz arkadaşlar. Epoksi ile ilgili sormak istedikleriniz varsa sorabilirsiniz. Ben de <clears throat> o arada şöyle epoksi ile yaptım. Malzemelerim de şurada dursun. Sormak isteyenler olursa cevap veririm. Şöyle şunu şöyle alalım. Evet. Bunu yaklaşık 5 dakika karıştıracağım.
Ne çok hızlı ne de çok yavaş olacak şekilde orta derecede karıştıracağım arkadaşlar. Yayına bir beğeni alabilir miyim? Yayınımız şöyle bir keşfete düşsün. Teşekkür ederim Zeki Bey. Bir de bir yayına bir beğeni alabilirsek ekrana şöyle çift tıklayalım. Bu arada çayımı da yudumlayayım. Epoksilerden bakın şöyle bardak altlıkları yapıyorum. Şöyle bardak altlıkları. Yine şöyle. İçerisindeki bunun canlı çiçek, canlı kurumuş çiçek. Şöyle kişiye özel yaptım. Damla Aras yazıyor. Bardak altlığı bu da yine. Yine şöyle bir bardak altlığım var. Damlacığım teşekkür ederim. Hoş geldin. Epoksi yapıyorum yine. Siparişlerim var. Onları tamamlayayım dedim sizlerle birlikte. Sen nasılsın? Ne yapıyorsun? Şu yayına bir beğeni alalım da bir üst sıralara çıksam acaba. Güzel olmaz mı hani? Ekrana çift tıklasak mı acaba? Yayın bir 20 kişi oluyor, 28 kişi oluyor, sonra 2'ye düşüyor. Anlamadım nasıl bir şey ya. Niye öyle oldu? Şöyle kitap ayrıcı da yaptım da çok istediğim gibi olmadı. Onun için tekrardan yapayım. Şöyle bakın biraz şey oldu. Esniyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Şu karışımı iyi yapmadık demek. İyiyim, yayınla kolay gelsin. Sağ ol canım benim. Allah daha iyi etsin. Teşekkür ederim. Şunu yaptım. Yeğenime yapıyordum şöyle isim yazılı kitap ayrıcı. Ama tam istediğim gibi olmadı. Bir dakika daha karıştıracağım.
Tepsinin üzerine 2 bardak epoksi dökeceğim. Biraz daha karıştırmam gerekiyor. Evet, yazın bakalım nereden katılıyorsunuz yayına? Nerelerden kim izliyor bizi? Yayın yine 3'e düştü. Biraz önce 28'di. Yayın yine 3'e düştü.